Saray Sözcüsü e, Karine Jean-Pierre ve o da hayır diyemedi. Ben bu konuda yorum yapmıyorum dedi. Çok ciddi sorun olan Biden-Netanyahu arasında iki ay sonra dün bir görüşme yapıldı e, ve yapılan açıklamaya göre olumlu, yapıcı bir İsrail'e nasıl cevap vereceğiz konuşması gerçekleştirdi. Bakalım şimdi buna. E, şunu da hatırlatalım. İsrail Savunma Bakanı Galant'ın Washington'a gidişine engel oldu Netanyahu. Sen dur bakalım, ben bir konuşayım da Biden'da sen, ben konuşmadan sen nasıl Washington'a gidiyorsun diye bir ön aldı. Aslında dün Gallant Washington'da olmalıydı. Onun yerine Washington Tel Aviv'e Netanyahu'ya telefon açtı. Bakalım neyi planlıyor Washington ve Tel Aviv, bunu konuşacağız.
A B D Başkanı Joe Biden ve İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu yaklaşık iki ay sonra ilk kez konuştu. Kritik temas İsrail'in İran'a misilleme yapmaya hazırlandığı ve Lübnan'da kara saldırısını genişlettiği dönemde gerçekleşti. Taraflar bu iki konuda olduğu gibi görüşmenin ne kadar sürdüğünde de hemfikir değildi. Beyaz Saray otuz, Netanyahu'nun ofisi ise elli dakika sürdü dedi. Son dönemde Netanyahu ile sert görüş ayrılıkları yaşayan Biden konuşmayı tek başına yapmak istemedi. Başkan Yardımcısı Kamala Harris ve Dışişleri Bakanı Antony Blinken da görüşmeye katıldı. Masadaki en kritik başlık İsrail'in İran'ın saldırısına nasıl yanıt vereceğiydi. Zira Netanyahu yönetimi çok sert bir misilleme sözü verirken Biden nükleer tesislerin ve petrol tesislerinin hedef alınacağı bir saldırıyı desteklemiyor. Telefon görüşmesinde liderlerin bu konuda neler dediğine ilişkin detay verilmedi. Ancak A B D Başkanı'nın İran'ın hipersonik balistik füzeli saldırısını kınadığı ve İsrail'in güvenliğine sarsılmaz desteğini vurguladığı açıklandı. İki liderin temasından sonra İsrail Savunma Bakanı Yoav Galant'tan kritik bir açıklama geldi. Galant'ın A B D ziyareti salı günü son anda iptal edilmiş, Netanyahu, Biden önce benimle konuşmalı diyerek engel olmuştu. Biden-Netanyahu geriliminin ortasında kalan Galant bu konuya değinmedi. İran'ı çok sert tehdit etti.
שהאיראנים תקפו אותנו לפני זמן קצר.
Saldırımız ölümcül, kesin ve hepsinin de ötesinde şaşırtıcı olacak.
ההתקפות האלה היו אגרסיביות, אבל ההתקפות האלה נכשלו כי הן לא היו התקפות מדויקות.
Ne olduğunu ve nasıl olduğunu anlamayacaklar, sonucu görecekler.
Şimdi gözler Netanyahu'da. Misilleme için düğmeye basmadan önce güvenlik kabinesinin onayına ihtiyacı var. Kritik toplantı bugün gerçekleşecek. Onay çıkması halinde İsrail ordusu her an harekete geçebilecek. Amerikan basınına göre İran'daki askeri tesislere saldırı ve kritik İranlı yetkililere suikast operasyonları öne çıkan seçenek.
Biden-Netanyahu görüşmesinde Lübnan sınırındaki durum da ele alındı. A B D Başkanı İsrail'in Hizbullah'a karşı kendini koruma hakkı olduğunu belirtti. Ancak sınır bölgesindeki sivillerin evlerine dönebilmesi için diplomatik çözüm çağrısı yaptı. Ayrıca Lübnanlı sivillere verilen zararın en aza indirilmesini istedi. Beyaz Saray Sözcüsü Karine Jean-Pierre'in Lübnan konusundaki uyarısı ise daha sertti.
Or relocate within Lebanon.
Lübnan'ın bir başka Gazze'ye dönüşeceğini göremeyiz ve görmeyeceğiz.
We are working around the clock to help Americans in Lebanon by providing as many options.
Bu görmek istediğimiz şey değil.